Altın fiyatlarında dalgalanma devam ederken kuyumcularda şimdi de kesme altın modası başladı sevgili seyirciler. Bozdururken zarar etmek istemeyen yatırımcılar bütçesi kadar kesme altın alıyor artık. Ancak altının makasla kesilerek satıldığını pek de bilen yok bu arada.
Ne olabilir?
Demir.
Ne olduğunu inanın anlamadım yani.
Altın.
Neden bu şekilde?
Ne şekli ne de fiyatı inandırıcı geldi.
15 bin.
Çıkın.
20 bin diyelim.
Çıkın.
Sokakta yerde görseniz dikkatinizi çeker, alır mısınız?
Yok abi.
Vallahi bilmiyorum ki.
Altın dedik, bir türlü inandıramadık.
Bunun altın şekli göstermedi.
Fiyatı kaç lira olabilir dedik.
1000 lira falan vardır.
Çıkın.
5 bin mi?
Çıkın.
Oh yavaş.
Gerçek fiyatını duyduklarındaysa çok şaşırdılar. 24.600 lira.
Şu abi. Abi bırak Allah'ını seversen at bunu çöpe.
Gerçekten. Altın fiyatları şu sıralar çok dalgalı. Bir iniyor bir çıkıyor. Kuyumcuya gelenlere ne çeyrek ne de gram kesme altın öneriliyor.
Çünkü paketleme ücreti verilmiyor. Daha uygun fiyata geliyor müşterilerimize.
Ham 24 ayar kesme altın tabaka halinde müşterinin isteğine göre kesilerek satılıyor.
Saf altın.
27.175 lira.
Genellikle evet, müşteriler yüklü alımlarda kesme tercih ediyor. Çünkü fiyatlar daha uyguna geliyor.
İşlenmemiş altında alım satım arasındaki fark da azalıyor.
Küçük bir parça kestik, bakalım bunun fiyatı ne kadar? 1.61 gram, fiyatı ise 2955 lira.
Bayanlar için görünüm de önemli.
Kesme altınla paketli altın arasında 100 gramda yaklaşık 1000 lira oynuyor.
Üzerinde rafineri bilgilerinin olması önemli. Sahte diyemeyiz tabii ki, kesip bakmak, incelemek gerekiyor.